Evet, Karamürsel Belediyesi Marina'ya geldik. Bugün istavrit kovalayacağız. Marmara'da bayağı iyi tutuyorlarmış. Her tarafta istavrit var diyorlar. Ben de çok uzun yıllar oldu. Bir tavan arasına girdim, baktım. Eskiden kalan istavrit çaparilerim duruyor. Onları aldım yanıma. Bir tane de şöyle kamışım varmış. <laughs> Ona benim steady'yi taktım. üç metre, yüz elli gram atarlı. Bakalım otuz beş gram elli gram kurşunları atar diye umuyorum.
Şu giriş her ilk görenin burası levrek yapmaz mı dediği yer. Balıkçılar var. Üç kişi bir yerde.
Hocam.
Bu, heh, burada.
Kopyaları nereden alıyoruz Fatih Hocam?
Ne hocam?
Kopyaları nereden alıyoruz?
Balığı koymuş, fotoğrafını çekmiş.
Fotoğraf çekiyorlar ya, ahşap desenlerinden tanıyacaksın artık hocam. Başka türlü.
He, şeyleri diyorsun.
Ha, hangi mera neresi?
Tamam. Evet abi tabii.
Me mera çıkartmak için.
<laughs> Işıklardan. Mavi ışık var.
Ha, ha.
Karamürsel'deler. <laughs> Var ya.
Tuzu <laughs> P H.
Karamürsel'de mesela dişli alıyorlar.
P H.
Herkes diyor altın kemerin orası.
Hı.
Halbuki altın kemerde böyle yer yok.
He.
Biz altın kemerdeyiz. Hatta o gün ben o an paylaşıyorlar. Bakıyorum altın kemerde falan balık yok kimsede.
Ha, adam altın kemerden aldık diye bir sürü balık paylaşıyor.
He. O, orası güzelmiş abi. Beğendim burayı.
Adam bir beş yüz metreyle seni şey yapıyor. beş yüz metre kadar sağa sola atıyor seni. Hemen söylemiyor.
Bunları fena rüzgar yeriz burada yalnız. <laughs> Çok fena yağmur başladı. Yağmurlukları giydik ama şu an bildiğin sağanak yağıyor. Evet. Derya kuzusu. Dün bayağı irileri almışlar ama bunlar biraz ince. Ben de az önce aldım bir tane. Aha, benimki kovada duruyor.
Ne yapsak?
Biraz inceden gelmeye başladılar bakalım. Ama acayip yağış var şu an. Şöyle gözüküyor mu? Bilmiyorum ama suyun üstünde
Yo, ben niye alamıyorum bunu? Üç tane yedi, biri gitti.
turuncular vardı, çıkardım, yeşile döndüm. Şimdi şöyle yeşil, küçük simli. Tamam. Bunu alabilecek miyiz? Bir ağırlık var ama ne bu ya?
Kaç gram hocam?
<laughs> Şu da çok ufakmış. Şunu atalım bari geriye.
Şöyle koyalım. Baksana abi ufacık. İleride ileride balık açıkta.
Dibe yatırıyoruz mu?
Çok ufak. At. Ben dibe indiriyorum Zahit hocam. Dipten aldım.
Tamam.
<clears throat> Şuraya bir su alalım ya dayıdan.
Şey yapak mı?
Aha.
Bir iple kovayı indirebiliriz.
Abi e, dayıda ipli kova var.
Su alma kovası mı var
Ha. Dayıcım su alma kovanız var mıydı ipli?
Hı?
Su alma kovanız var mı?
Hı hı. Su alma mı?
Ha, su almaya şey yapmadık ya. İpimiz yok da. Bir su alsak. Şunu boşaltsam yeter.
Onu biraz doldur da şu yandaki çocuk alsın, o da su almıyor.
Aha. Şöyle açabilsem ipini. Heh. Al abi sen de alacaksan. Dayıcım teşekkür ettim. <clears throat> Evet gene geldi ama çok ufak. Parçalar geliyor. İnşallah irileşir. Suyu yere atalım, bundan almanın manası yok. Hop. Hadi bakalım. Bir ağırlık var. Nedense balıklarda bir hissiyat şeyi var. Sıkıntısı var. Hissiyat vermiyor. Ha böyle tıkır tıkır eskiden böyle sayardık kaç tane balık var diye bilirdik. Böyle hiç şey yok şu an. Yani kamıştan mı? Spine alıştık. Ay maşallah. Ay maşallah. Balık derinde abi. Zahit hocam şöyle yatırayım mı şuraya bir? Hoppa. Çil çil yavrular.
Oh, kafası çıktı. Şöyle bir tane de bez almayı unutmayın yanınıza. Balıkları çıkardıktan sonra hemen siliyorsun, takıyorsun kemere. Hadi bakalım devam. Balık kesmişken şöyle bir tane çay içelim. Yağmurun altında çay güzel gidiyor. Zahit hocam bardak bardak ayarlasak siz de içseniz ya.
Abi eyvallah. Sağ olsun, afiyet olsun.
Sağlı sollu aldılar. Bakalım bana da geliyor mu?
Mal kabak.
Bir ağırlık hissediyorum ama. Bakalım. <laughs> Hadi gel şöyle. Yaldır yıldır. Yaldır yıldır gel. İki tane çıktı. Ne? Aha düştü bir tanesi.
Şunlardan mı takayım? Bak bir bu var.
Abi sen bilirsin, açık yeşil sanki daha uygun gibi. Su biraz şey, havada güneş olmadığı için.
Hangisi açık yeşil abi? Baksana bir. Evet, açık yeşil bunlar ya. Değil mi?
Bak şu, benimkilere bak.
Bak bunlara bak bir.
Abi şu birazcık daha iyi gibi. Kaçlı onlar?
on.
Onlu. Tamam atar abi. Şu balıkları atayım içine.
Ha, affedersin.
Elimden kaldı. Ölmesinler. Ee, aldık bir şeyler bakalım. Bu sefer kaç tane geliyor? Hadi bakalım. Çok gel.
Oldu mu?
Çok gel bu sefer. Çok gel bu sefer.
Eh seni be. Maşallah maşallah.
<laughs>
Maşallah.
Dört tane. Bir tanesi ufak. Onu salarız. Bir şeyler geliyor gibi. Dur bakalım. Dur bakalım, dur bakalım. Hadi bismillah.
Maşallah.
Hocam şöyle yaslayayım da.
Yavaş sarım mı yapıyorsun ya?
Ne abi?
Yavaş sarım mı yaptın?
Yo, vurduktan sonra yavaşlardım.
Açmadım ben. Önce kurşunu açtım. Altı. Halbuki önce kurşun takmak gerekiyordu. Bunun yönü ona göreydi. Dolayısıyla kancalar benim benim başıma dert oluyordu. Şimdi olmuyor.
Dolanıyor muydu?
Evet, sürekli dolandı dolandı, o yüzden alamadım. Yine ben evde artık bir şey yapacağım ya üşenmeden. Gazi fişini boruya sarma usulünü yapacağım. Boruya sarınca çok daha düzgün açılıyor, şey yapıyor.
Hmm. Değil mi?
Çünkü su borusunu kesiyorsun böyle.
Bir şey, kumaş.
Bir şey de iyi değil.
O zaman gergin mi duruyor yani?
Daha gergin duruyor, düz duruyor. Haydi bakalım. Abi koskoca balıkçılık okulu diyoruz da hiç gelmez ya. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah.
Çiçekler. İkişer, üçer alıyoruz. Gayet güzel gidiyor. Hava biraz açar gibi oldu. Kovayı doldurmak üzereyiz. iki üç saat oldu geleli şu an. Bakalım kaç tane gelecek. Biraz kalabalık gibi geldi, ondan kaydı açtım. Bakalım. Oo.
Ne balık yakına mı geldi?
Geliyor bu sefer. Dur bakalım ne kadar çıkacak. Şöyle bir beşli onlu görsek ya.
Hadi koçum. Kolum ağrıdı ya. Zahit hocam. Kepçe getirin. Oğlum yandan yakalanmış. Ben de diyorum ne biçim geliyor. <laughs> Ulan arkadaş ya. Diyorum bayağı ağır geldi. Hop be. Beş taneydi.
Hocam sizin
Kaldı dört.
takım hakikaten iş yapıyormuş.
Bunlar daha var.
Hadi hocam çalış hocam. Hadi hava dolacak hocam.
<laughs> Yine yakaladım herhalde karnından. Ağır geliyor. Dur bakalım. Gelmez mi şöyle bir sekizli onlu be? He?
Altı yedi şak şak şak.
beş, altı, yedi. beş üstü gelsin yeter. Karnından yakalandı ama ya. Öyle hissiyatım o. Ya kuyruğundan mı karnından mı bir yerden yakaladım. Hoppa. Dörtlü. Eh, bir tane ufak var.
Çünkü bizim bizim yılımız. Aha.
Evet. Avımızı sonlandırıyoruz. Balık da bitti. Tekrar yağmur başladı. Bugünün hasılatını
Evet abi.
Zahit hocamız bize takdirimizi olsun.
Beklentimizin bir tık altında oldu ama yine de değil mi?
En azından boş değmedik.
Bir birer tavalık bir şeyler çıktı.
Şöyle bakalım yakından. Biraz daha kaldırsana abi.
Şöyle. Öyle bir.
Oho, göğüsten görelim.
Değil mi? Fena değil.
Yavruları. Biraz ince balık ama takoz istavrit var dediler.
Evet, biraz balık biraz ince. Ama
Biraz ince. Kraşaları attık ama bunlar da yine ufak sayılır. Bugünlük avı burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.